Bütün Battle Royale hastalarına yeni bir videodan selamlar. Bugün bahsedeceğim Battle Royale oyunu bildiğimiz Battle Royale oyunlarından biraz farklı. Süper keyifli, şaşırtıcı derecede iyi, uçmalı kaçmalı, oklu yaylı, kılıçlı yeni Battle Royale oyunumuzun adı Naraka Bladepoint. Naraka Bladepoint bize diğer tüm Battle Royale oyunlarından farklı olarak fantastik orta çağlarda savaşmamızı sağlıyor. Yani kılıç, spear, yay, crossbow gibi eşyalar kullanabiliyoruz oyunda. Oyunda grappling hook ile oradan oraya atlayabiliyor ve oyunda gördüğümüz her yere tırmanabiliyoruz, parkur yapabiliyoruz. Oyunun oynanışı, mekanikleri bugüne kadar oynadığım oyunlar arasındaki en hızlılardan biri. Oyun çok güzel bir atmosferde renkli renkli bir adada geçiyor. Bu haritada kocaman tapınaklar, köyler, terk edilmiş yerleşim yerleri ve açık alanlar, ormanlar bulunuyor. Oyun 60 kişi başlanıyor. Solo veya trio olarak da oynanabiliyor. Oyunda seçebileceğimiz 7 adet farklı karakter, hepsinin kendine özgü yetenekleri var. Işınlanmak, görünmez olmak, kendini kocaman bir forma dönüştürüp canını arttırmak gibi yetenekleri, skill'leri var bu karakterlerin. Bu karakter sayısı da gün geçtikçe artacaktır. Yeni karakterler de ekleyeceklerdir oyuna. Bu arada bu karakterlerin bütün fiziğini, yüzünü, tüm görünüşünü değiştirme şansımız da mevcut. Oyunda çok fazla kozmetik ürün var. Karakterinizin kıyafetlerini kutudan düşen item veya satın aldığımız itemlarla değiştirebiliyoruz. Oyundaki karakterlerin de hepsi oynanabiliyor bu arada. Yani para falan harcayıp karakter almamıza gerek yok. Oyunu açar açmaz istediğimiz karakteri seçip her oyun farklı bir karakter de seçebiliyoruz tabii. İstediğimiz karakteri oynayabiliyoruz. Oyuna başlarken, Battle Royale moduna başlarken doğmak istediğimiz yeri seçebiliyoruz. Sarı bölgelerde daha fazla loot oluyor ama Warzone'da gördüğünüz Sweaty Boy gibi oyuncular hep bu yüksek loot bölgelerine atlıyor. Yani dikkat etmeniz lazım. Oyuna ilk başladığımızda zaten oyun size biraz yardımcı oluyor. İlk başlarınızda bot lobiler geliyor. Oyuna alışıyorsunuz. Oyunları kazanıp iyi hissediyorsunuz. Oyunun potansiyelini görüp oynamaya devam ediyorsunuz. Bu en başta bot lobiler gelmesi bence hoş bir özellik olmuş. Oyunda hem melee yani kılıç tarzı silahlar hem de uzaktan kullanabileceğimiz ok, cannon tarzı silahlar mevcut. Hepsinin oynanışı farklı, komboları farklı, hızları farklı, damage'ları farklı. Combo deyince gözünüz korkmasın. Oyunda öyle For Honor tarzı 500 tane combo yok. Karakterlerin yetenekleri dışında silahı sadece mouse sağ click ve mouse sol click ile kullanıyoruz silahları. Tabii ki bunlar işte C'ye basıp sağ click bastığımızda karakteri havaya fırlatıyor gibi küçük küçük komboları var ama dediğim gibi zaten çok fazla değil, çok az yani. Bu arada karakterlerimizin skill'lerini de F ve V tuşuyla kullanıyoruz. Hepsinin iki adet yeteneği oluyor. Grappling hook'u da Q ile kullanıyoruz. Yani oyunda aslında çok fazla tuş basmıyoruz. Zaten oyun kol ile de oynanabiliyor. Oyunda Warzone'a benzer kontratlar da mevcut. Görevler var. Mesela Bounty görevini alabiliyoruz. Bounty'yi öldürmemiz durumunda ölümümüzü alıyoruz. Oyunda aldığımız paralarla, coinlerle kullanabileceğimiz, harcayabileceğimiz marketler mevcut. Bu marketlerden bir tanesi sürekli açık olmuyor ve açıldığı zaman haritadaki herkes burayı görüyor. Yani marketin konumunu görüyor. Belirli bir süre boyunca açık kalıyor. İnsanlar oradan item almak için oraya gidiyor. Bu da yine oyunu hızlandıran, heyecanlı kılan öğelerden birisi olmuş oraya gidip kalabalıkla birlikte savaşmak. Oyun haritası bayağı büyük bence. Zaten ilk başlarınızda bot lobilerde olacağınız için bu güzel dünyayı keşfedebilirsiniz. Grappling hook'la ağaçtan ağaca atlayıp Attack on Titan dizisindeki gibi, animesindeki gibi adayı hızlı bir şekilde gezebilirsiniz.
Lütfen kanala abone olun.
Eksi bir yan bence bu bot lobilerde oynarken, yani ilk başta oyuna başladığınızdaki bot lobilerde oynarken çok kolay olduğu için bu botlar kendinizi çok geliştirme şansınız olmuyor. Yani botlar ataklarınızı çok fazla dodge'lamıyor, parry'lemiyor, savuşturmuyorlar ataklarınızı. O yüzden oyunda The Bloodbath diye bir deathmatch modu mevcut. Oyunda gelişmek istiyorsanız bu Bloodbath modunu oynamanız lazım başlarda. Bu moda girdiğiniz zaman, Bloodbath moduna girdiğiniz zaman çok daha küçük bir haritada doğuyorsunuz. Tüm itemlarınız oluyor. İstediğiniz gibi seçip, istediğiniz gibi savaşıp mekanikleri öğrenebiliyorsunuz. Bunların dışında oyun oynadığımız karakterimizin zamanla işte skill'lerini, mesela enerji yenilenmesi, dodge attığımız zaman daha az enerji harcaması gibi talent kısmı var. Oynadıkça experience kazanıyoruz. Bu experience'larla da talentlarımızı güçlendirebiliyoruz. Oyunda bulduğumuz silahların güç seviyeleri oluyor. Klasik Battle Royale oyunlarından bildiğimiz gibi sarı olanlar Legendary, yani en güçlüsü, beyaz olanlar Common, en güçlüsü şeklinde. Aynı şekilde armor'ımız için de, yani zırhımız için de bu güç seviyesi durumu mevcut. Zaten oyun için ilerleyen günlerde çok detaylı bir rehber videosu çekeceğim. Burada tüm itemlardan, karakterlerden, talentlardan ve kombolardan bahsedeceğim. Oyun Steam ve Epic Games'te mevcut. Steam'de oyunun fiyatı şu an 129 lira. Bu arada oyuncu sayısı da benim bu videoyu çektiğim gün Steam'de en çok oynanan 7. sıradaydı. Yani bayağı fazlaydı. Zaten sıra falan hiç beklemiyorsunuz. Anında maç oluyor. Ben onu denemenizi öneririm açıkçası. Ben çok keyif aldım oyunun bu hızından. Öğrenmesi kolay, masterlaması zor olmasından, movement'ından, dünyasından ben çok keyif aldım. Farklı bir Battle Royale, daha önce denenmemiş bir şey. Ya Spellbreak falan vardı ama bu çok daha farklı. Bence çok güzel bir oyun. Denemenizi öneriyorum. Video sponsorlu değildir. Oyun hakkındaki fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu likelamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Abisi öyle bir kazandım ki. Oh.
The best victory is the kind where